Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim küçük telefonumdan videolar izleyeceğim. Yanlış duymadınız. Kendi videolarımı izleyeceğim. Daha iki tane video attım ama onlara bakalım izleyelim. Bakalım bulacak mı? Hadi gel. Şöyle koyalım kameramızı. Bir de bakın telefon bu. Samsung Galaxy'yi açalım. Açtık. Şöyle
Yeniden hayırlı işler, bol kazançlar, yeniden
başlayalım.
sağlıklar, kayıplar, keyifli sohbetler, yeniden umutlar, yeniden emek, yeniden alın teri, mutluluk, yeniden, hepimiz yeniden sağlıklı günlere kavuşana kadar tedbirlere uyalım.
Duyurmak işte burada bak. Şöyle bir
Daha güçlü Türkiye için birlikte çalışalım. Çünkü birimizin sağlığı hepimizin.
söz
Ortak geçmiş, ortak gelecek.
bitti.
Sebeplerden uygun fiyatlı ve kaliteli bir bebek bezi arıyordu.
Git. Hadi bakalım. Hadi.
Neyse ki şimdi yeni Prima günlük rahatlık hem de öyle esnek ve ince ki aynı sayıdaki bezi küçük pakete sığdırmışlar.
Kamerayı şöyle çevirelim. Bir dakika. Böyle.
Bebeklerimiz Prima rahatlığına kavuştu.
Buldun mu?
Kuru, esnek, ince, yeni Prima günlük rahatlık şimdi yerel marketlerde promosyonla on dokuz doksan T L.
Geç. Bir dakika. Işığını kendimi şöyle alayım.
Hemen deneyin. İnsanlar kadınların hep hassas olmasını bekler.
Geç. Geç.
Ama yeri geldiğinde gücümü gösterebilirim. Dünyada ilk kez Türkiye'de.
Abicim niye bulmuyorsun? Beni niye bulmuyorsun?
Kanatlarıyla artık çok daha yumuşak ve esnekliğe karşı daha iyi koruma sağlıyor.
Hadi gel madem bundan videolar izleyelim.
Aynı zamanda hem hassas hem güçlü olabilirim. Orkid Platinum epoksi kanatlarıyla şimdi çok daha yumuşak.
Ne yapıyorsunuz? Emir gel bak, sen de gel video çekelim mi seninle de?
Biliyor musunuz, deneyen her on kadından dokuzu Orkid Platinum'un yumuşaklığını arkadaşlarına öneriyor.
Gel. Ne yapıyorsun? <laughs> Bana bak. Tamam tamam. Arka sokaklar. Arkadaşlar hatım atıyor ben size. Hatım atıyor. Hat hat yok hat. Hat hatım at yok. Ne yapıyorsun anne? Ben de iyiyim. Bak bana bak. Bir şey yok tamam.
Video mu çektin?
Hı hı. İyi. Hadi bakalım gel. Gel bakalım. Niye beni bulmuyorsun Google? Seni bulacağım oğlum. Google kim yaptı? Google kim yaptı? Google kim yaptı? Hadi bakalım başlayalım. Hmm. Gelin başlayalım. Lezzeti ala Bülent Börek. Ev görmeyin. Hadi bakalım. Bir dakika. Merhaba benim ben. Bir dakika.
Bu ne? Allah Gurcanca bize kadar iletişim nasıl o ne? Bu ne bir? Şöyle ne açalım arkadaşlar? Bir Furkan Yaman açalım. Furkan Yaman. Tamam. Git. İşte yakında vlog gelecek. Vlog, vlog gelecek. Şöyle siz de izleyin. Siz de izleyin. Bir dakika kamera. Ne diyorsun? Üzgünüm bu video anlatınız. Böyle hatalar da veriyor. Ya ne açılmıyorsun video? Döveceğim seni. Böyle arkadaşlar kamera. Arkadaşlar Enver de video izliyor.
Geldim.
Ya niye oynatılmıyorsun video? Döveceğim seni.
Bunu çekelim.
Merhaba. Ya, hadi bakalım. Git git kameradan git. Git arkadaşlar. Hadi dedim.
Hey.
Yapma şunu, ayağını çek şuradan. Döveceğim seni. Allah inşallah oynatılır. Amin. Ha bak. Al siz de izleyin.
Enes bu videoya ne yapsınlar koçum? Evet be. Hayır. Geldi geldi. Oğlum ya.
Hadi bakalım izleyin.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'a başlıyoruz. Evet, Minecraft serisine başlıyoruz. Bir şey diyeceğim. İnanılmaz heyecanlıyım ben. Yanımda Enes ve Ali var burada.
Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsun?
Vay Enes, ne yapıyorsun lan?
Şu an kamerası da var.
Ne yapıyorsun lan?
Evet.
Artist. Enes.
Kocaman olmuşsun.
Enes bu videoya ne yapsınlar koçum benim? Evet be. Bak Enes'in şerefine ve Minecraft'ın şerefine bence çok iyi bir like patlaması gelmesi lazım.
Arkadaşlar eğer kanka elli bin like gelirse devamı gelsin ben.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar bu arada oyun kanalımı bilmeyenler için açıklama kısmına ve i butonuna oyun kanalımı bırakıyorum. Bundan sonra Minecraft videoları sürekli gelecek ama oyun kanalıma gelecek. Sadece tek videoluk böyle bir eğlence kanalına atayım dedim bu videoyu. Bakın açıklamaya da bıraktım, i, i butonuna da bıraktım.
Arkadaşlar.
Her yerde var, oyun kanalını bulabilirsiniz. Hadi o zaman şimdi devam. <laughs> Şey diyecektim lan.
O zaman başlayalım. Survival.
Kanka şey yapasım geldi ya, video kapatasım geldi sanki video.
Tamam.